Tarih boyunca insanın en temel sorularından biri şuydu: Bu dünyada yalnız mıyız? Gözümüzle göremediğimiz ama varlığını hissettiğimiz şeyler gerçekten var mı? Belki gecenin bir vakti karanlıkta ürpermemize neden olan bir tıkırtı, belki açıklayamadığımız bir rüya ya da bir tesadüf. İnsanoğlu bunlara hep bir anlam vermeye çalıştı ve anlam veremediği her boşluğu görünmeyen varlıklarla doldurdu. Bu varlıklar her zaman aynı biçimde karşımıza çıkmadı. Bazı toplumlar onlara melek dedi, bazıları cin, bazıları ruh, iblis, peri ya da şeytan. Ancak dikkat çekici olan şey şu: Bu tür varlıklar neredeyse her kültürde bir şekilde mevcut. Antik Mezopotamya'dan İskandinavya'ya, Çin'den Anadolu'ya. Bu kadar uzanan geniş bir yelpazede insanların görünmeyen varlıklara dair inançları birbirine hem çok benziyor hem de her biri kendi coğrafyasının izlerini taşıyor. Peki bu benzerlik rastlantı mı yoksa insanın doğasında mı var böyle şeylere inanmak? Görünmeyen varlıkların varlığına duyulan inanç sadece dindar toplumlara ya da ilkel kültürlere özgü değil. Modern dünyada bile hala milyonlarca insan cinlerin, meleklerin, negatif enerjilerin veya kötü ruhların varlığına inanıyor. Hatta kimi zaman bu inançlar günlük yaşamı doğrudan etkiliyor. Gece uyumadan önce dua eden biri de, nazar değmesin diye muska takan biri de, evine negatif enerji var diyerek ada çayıyla tütsü yakan biri de aslında görünmeyen bir dünyaya karşı bir tür bir savunma mekanizması geliştiriyor. Burada ilginç olan şu: bu inanç biçimleri sadece bireysel psikolojinin değil, aynı zamanda toplumsal hafızanın ve kültürel aktarımın da bir parçası. Çünkü görünmeyen varlıklar sadece korkunun değil, aynı zamanda düzenin de taşıyıcısı olabiliyor. Meleklerin iyi olanı koruduğu, cinlerin ise kötü olanı cezalandırdığı düşüncesi sadece metafizik bir inanç değil, aynı zamanda toplumun iyi kötü anlayışının da bir yansıması. Hatta kimi zaman bu varlıklar iktidarın ve otoritenin hizmetine bile girebiliyor. Şeytan çarptı denilen yerde bazen toplumsal dışlanma, melek gördüm denilen yerde ise ilahi bir otoriteye boyun eğme var. İşte bu yüzden görünmeyen varlıklar meselesi sadece dini bir konu değil, aynı zamanda psikolojik, sosyolojik, antropolojik ve tarihsel bir mesele. Bu videoda meleklerin, cinlerin ve ruhani varlıkların insanlık tarihindeki yerini bu geniş perspektifle ele alacağız. İslam'daki cinlerden Yahudi demonolojisine, Zerdüştçülükteki devlerden halk inançlarına kadar uzanan bir hat üzerinde bu varlıkların kökenini, dönüşümünü ve ortak temellerini birlikte keşfedeceğiz. Tabii yine bunu yaparken sadece dinler tarihi, antropoloji, psikoloji, sosyolojiden yola çıkacağız. Teolojik bir tartışmaya, hangi inanç doğrudur, hangisi yanlıştır buna girmeyeceğiz. Zaten bu bizim haddimiz de değil, yetkimiz de değil.
Cinler İslam inancının en ilginç varlıklarından biridir. Ne tam olarak melek gibidirler ne de insanlar gibi. Kur'an'da onların dumansız bir ateşten yaratıldıkları yazılıdır. Yani topraktan yaratılan insandan farklı olarak daha hafif, daha akışkan, gözle görülmeyen ama var olan bir yapıdadırlar. Üstelik bu varlıklar da tıpkı insanlar gibi akla, iradeye, inanca ve günaha sahiptir. Yani sadece doğaları değil, kaderleri de insana benzer. Allah'a inanıp ibadet eden Müslüman cinler de vardır, isyan eden kafir cinler de. Bu yönüyle cinler İslam kozmolojisinde yalnızca metafizik varlıklar değil, ahlaki ve dini sorumluluk taşıyan bireyler gibidir. Kur'an'da cinlerden sıkça söz edilir. Hatta Cin suresi adını doğrudan bu varlıklardan alır. Bu surede cinlerin Kur'an'ı duyduktan sonra etkilenip bir kısmının Müslüman olduğu, diğerlerinin ise uzaklaştığı anlatılır. Ayrıca cinler insanlarla etkileşime geçebilir, onlara vesvese verebilir, görünmeden hayatlarına müdahale edebilir. Halk arasında buna cin çarpması ya da musallat gibi isimler verilir. Cinler görünmeyen alemin en ürkütücü figürlerinden biri olarak halk hikayelerinde, dini öğretilerde ve gündelik korkularda büyük yer tutar. Ancak burada sormamız gereken temel soru şu: bu varlık anlayışı ne kadar özgün? Yani cin inancı gerçekten sadece İslam'a mı aittir yoksa daha eski kültürel kalıpların bir devamı mıdır? Bu sorunun cevabı bizi Arap Yarımadası'nın İslam öncesi dönemine, yani Cahiliye devri diye adlandırılan döneme götürüyor. O dönemde Arap toplumlarında da cin inancı oldukça yaygındı. Cinler dağlarda, harabelerde, kuyularda ya da ıssız yerlerde yaşadığı düşünülen doğaüstü varlıklardı. Şairlerin ilhamlarını cinlerden aldığına, hastalıkların cinler yüzünden ortaya çıktığına inanılırdı. Hatta bazı kabileler cinlere adaklar adar, onlardan korunmak için ritüeller yapardı. İslam bu inancı toptan reddetmek yerine yeniden yorumlayarak kendi kozmolojisine dahil etmiş. Onları Allah'ın yarattığı sorumluluk sahibi varlıklar olarak tanımlamış ve şeytanla da doğrudan ilişkilendirmiş. Burada şunu belirtmekte fayda var. Bu önemli. İslam inancına göre en başından beri gelen dinin özü İslam'dır. Bu nedenle farklı toplumlarda görülen cin benzeri varlıklar ya da dini anlatılarda İslami öğelere benzer unsurlar bulunması İslam'a göre şaşırtıcı değil, aksine doğaldır. Çünkü İslam'a göre bu öğretiler zamanla tahrif edilmiş, çarpıtılmış ya da unutulmuştur. Bu yaklaşım doğrudan inanç ve teoloji ile ilgili bir meseledir. Ancak bu videoda bizim yaklaşımımız, az önce de söyledik, inançların doğruluğunu veya yanlışlığını tartışmak değil. Teoloji uzmanlık alanımızda değil. Biz burada dinler tarihine, antropolojiye, kültürel aktarım süreçlerine ve insan psikolojisine sıradan bir insan olarak odaklanıyoruz. Her inancı kendi iç bütünlüğü içinde sadece dinler tarihi çerçevesinden ele alıyoruz. Ama mesele sadece Arap toplumuyla da sınırlı değil. Çünkü cin inancının izleri Mezopotamya'dan Hindistan'a, Afrika'dan Avrupa'ya kadar uzanıyor. Babil demonolojisinde Lilithu, Lamashtu gibi kadın iblis figürleri, Zerdüştlükte divler, Yahudi inancındaki düşmüş melekler veya iblis ruhlar, hatta antik Yunan'daki daimon kavramı. Hepsi insanın görünmeyen bir kötülüğe, kendinden bağımsız bir müdahale gücüne duyduğu inancın farklı tezahürleri gibi. Cin bir anlamda kültürler arası bir arketip gibi davranıyor. İslam ona özgün bir kimlik vermiştir, evet. Ama bu kimliğin parçaları tarih boyunca birçok başka mitolojiden, inançtan ve halk anlatısından da taşınmış gibi duruyor. O yüzden şuna bakmamız lazım. Bu durum bize ne gösteriyor? Cinler sadece İslam'ın değil, insanın bilinmezlikle yüzleşme çabasının ürünü bilimsel açıdan ve bu çaba coğrafyadan coğrafyaya farklı adlar alsa da özü itibariyle pek çok benzer psikolojik ve kültürel ihtiyaca da cevap veriyor diyorlar. O halde Yahudi demonolojisine bir girelim. Yahudi demonolojisi görünmeyen varlıklar konusundaki en zengin ve katmanlı anlatılardan birine sahiptir. Her ne kadar Tevrat'ın ana gövdesinde bu tür figürlere sınırlı yer verilmiş olsa da özellikle apokrif metinlerde, mistik gelenekte ve halk inançlarında melekler, iblisler ve cin benzeri varlıkların anlatıları oldukça güçlüdür ve bu anlatılar yalnızca kötü ruhlar değil, aynı zamanda tanrısal düzene karşı gelen sapkınlaşmış, düşmüş varlıklar üzerine kuruludur. Bunlardan biri Tanah'ta adı geçen Azazel'dir. Levililer kitabında kefaret günü iki keçiden biri Tanrı'ya sunulurken diğeri çöle, Azazel'e gönderilir. Bu sıradan bir ritüel değildir. Çünkü çöle salınan keçi halkın günahlarını taşıyan bir tür günah keçisi olur. Azazel burada çölde yaşayan bir iblis ya da kötülük figürü olarak karşımıza çıkar. Bu kavram ileride Yahudi demonolojisinde çok daha karanlık ve sembolik bir hale gelir. Daha da dikkat çekici olansa 1. Enok kitabındaki anlatıdır bu. Apokrif metne göre gökten inen bir grup melek, ki bunun videosunu yapmıştık, ki bunlara gözcüler deniyor, yeryüzünde kadınlarla birleşir ve bu birleşmeden Nefilim adı verilen devler doğar. Bu devler yeryüzünü kana bulayan, insanlara yasak bilgileri öğreten varlıklardır. Ve bu meleklerin başında Azazel vardır. Azazel sadece yasak birleşmenin değil, aynı zamanda insanlara sihri, savaş sanatını ve makyajı öğreterek günah işlemelerine neden olan baş iblistir. Daha doğrusu düşmüş melektir. Bu anlatı İslam'daki şeytanın vesvesesi temasını andırır ama köken olarak daha arkaiktir ve çok daha mitolojik öğeler taşır. Yahudi inancındaki bir diğer önemli figürse Lilith'tir. Aslında Tanah'ta doğrudan adı geçmese de sonraki Yahudi kaynaklarında, özellikle de Talmud ve Kabala geleneğinde çokça yer bulur. Rivayete göre Lilith Adem'in ilk eşidir ancak Tanrı'nın emrine boyun eğmek istemediği için Havva'dan önce yaratılmış ve Adem'le eşit olmak istemiştir. Sonunda itaatsizliği yüzünden cennetten kovulur ve bir iblise dönüşür. Bununla ilgili de bir video yapmıştık. Lilith özellikle bebekleri ve yeni doğum yapmış anneleri hedef alan bir tür kadın cin figürüdür. Gece vakti dolaşır, rüyaları bozar, karabasan olur. Hatta halk arasında lohusa basması gibi inançların kökeninde de Lilith'in olduğu düşünülür. Tüm bu figürler, Azazel, Gözcüler, Lilith aslında cin fikrine çok yakın durur. İnsanlara görünmeden etki ederler, zarar verirler, kandırırlar ve ruhsal dengenin bozulmasında rol oynarlar. Aynı zamanda bilgiyle, isyanla ve arzuyla da iç içedirler. Bu yönleriyle cinleri yalnızca korkutucu varlıklar olarak değil, aynı zamanda düzenin dışındaki bilgi ve güçle temas kuran figürler olarak düşünmek mümkün. Yahudi demonolojisindeki bu varlıklar zamanla hem Hristiyan demonolojisini hem de bölgedeki diğer dinleri etkilemiştir. Çünkü bu metinler sadece dini değil, aynı zamanda kültürel olarak da Orta Doğu'nun ortak bilinçaltını şekillendirmiştir. Tüm bu anlatılar tek tanrılı dinlerin kendi içindeki ahlaki düzene karşı oluşan çatlaklıkları, sınırları ve korkuları temsil ederler. Sonuç olarak Yahudi inancında melekler ve iblisler yalnızca iyi kötü ayrımının metafizik unsurları değil, aynı zamanda insan arzusu, isyanı, korkusu ve suistimal ettiği bilgisiyle ilişkilidir ve bu varlıklar tıpkı cinler gibi görünmeyenin dünyasında insanla birlikte yaşamaya devam eder. Zerdüştlük ya da Zoroastrianizm tek tanrılı dinlere geçişte önemli bir köprü olarak kabul edilir dinler tarihinde. Ancak bu dinin en dikkat çekici yanı evreni iyilik ve kötülüğün kozmik savaşı üzerine kurmasıdır. Ahura Mazda yaratıcı, saf iyiliği ve ışığı temsil ederken karşısında yer alan Angra Mainyu veya Ahriman ise kötülüğün, yalanın, kaosun tanrısıdır. Bu ikilik yalnızca soyut kavramlar arasında bir çekişme değildir. Doğrudan evrendeki her varlık, her olay bu çatışmanın bir parçasıdır. Zerdüştlükte bu iki kutbun altında yer alan varlıklar da iyilik ya da kötülüğe göre ayrılır. Ahura Mazda'nın emrinde çalışan Yazata adı verilen ruhani varlıklar tıpkı melekler gibi insanlara yardım eder, düzeni korur, ibadetleri denetler. Öte yanda ise Daeva veya daha sonra İslam öncesi İran kültüründe kullanılan adlarıyla div olarak bilinen kötü ruhlar, divler karanlığı, sapkınlığı ve yıkımı temsil eder. İnsanların zihnine korku salar, onları yoldan çıkarmaya çalışırlar. Div kavramı burada özellikle önemlidir. Çünkü bu figür zamanla yalnızca Zerdüştçü kozmolojinin değil, İran mitolojisinin ve daha sonra bütün bu coğrafyanın da içine işlemiş bir arketipe dönüşür. Cin kelimesinin doğrudan karşılığı olmasa da fonksiyonel olarak cinlerin atası sayılabilecek bir konumdadırlar.
Tıpkı cinler gibi gözle görülmezler ama hissedilirler. İnsanlara musallat olabilir, hastalık, delilik ya da felaket getirebilirler. İslam öncesi İran'da divler doğrudan korkunun sembolüdür. Hatta bazı efsanelerde kahramanların divlerle savaştığı, onların tuzaklarından kurtulduğu anlatılır. Bu yönüyle div figürü halk anlatılarında hem bir tehdit hem de kahramanlık için bir sınav unsuru olarak yer alır. Örneğin İran'ın ulusal destanı olan Şehname'de divler yalnızca kötü yaratıklar değil, aynı zamanda bilge ve güçlü varlıklardır. Kimi zaman insanlara bilgi verirler, kimi zamansa onları büyüyle kandırırlar. Bu çift yönlü karakter yapısı divleri hem korkulan hem de dikkatle yaklaşılması gereken varlıklar haline getirir. Burada ilginç bir dönüşüm de yaşanmıştır. Zerdüştlükten önce İran halk inançlarında Daeva ve div benzeri ruhlar kutsal sayılırken Zerdüşt diniyle birlikte bunlar düşman ilan edilmiştir. Bu sadece dini değil, aynı zamanda politik ve kültürel de bir dönüşümdür. Yeni dinin eski halk inançlarını şeytanlaştırarak onları dışlaması zamanla div kelimesinin Farsça'da doğrudan iblis, şeytan anlamında kullanılmasına da neden olmuştur. Ve bu kelime kökeni İslam'ın İran'a yayılmasıyla birlikte cin kavramıyla da karışmış, yer yer eş anlamlı hale gelmiştir. Bugün bile bazı Orta Asya halk inançlarında div, cin, iblis gibi figürler biraz iç içe geçmiş durumdadır. Yani Zerdüştlüğün kötücül varlıkları İslam'ın görünmeyen alemine doğru yayılmış ama kökenlerini asla kaybetmemiştir o coğrafyada. Bu da bize biraz şunu gösteriyor. Cin benzeri varlıklar işte sadece korkunun ürünü değil, aynı zamanda dinsel reformların, kültürel dönüşümlerin ve zihinsel sınırların şekillendirdiği de figürler. Divlerin düşman ilan edilmesi bir teolojik hamle olduğu kadar halk inançlarını kontrol etme stratejisi gibi de. Görünmeyeni tarif etmenin bir yolu onu şeytanlaştırmaktır da aynı zamanda. Orta Doğu'yu çok konuştuk. Gelin şimdi gözümüzü Orta Doğu'nun dışına çevirelim. Çünkü görünmeyen varlıklar sadece tek tanrılı dinlerin konusu değil. Pagan inançlar, halk mitolojileri ve şamanik geleneklerde de görünmeyen dünyaya ait yüzlerce, belki binlerce varlık var. Üstelik bu varlıklar sadece kötü ya da iyi diye ikiye ayrılmaz. Kimi zaman yardımcı, kimi zaman eğlendirici, kimi zamansa tamamen tarafsızdırlar. Ama bir özellikleri hep aynıdır. İnsanla bir şekilde etkileşim içindedirler. Örneğin İskandinav mitolojisinde elfler doğada yaşayan, görünmeyen ama etkili varlıklardır. Bazıları insanlara yardım ederken bazıları kandırır, kaçırır ya da büyüler. Alfheimr denilen bir aleme ait bu varlıklar tıpkı cinler gibi gözle görülmez ama iz bırakırlar. Halk inancında evin çevresinde bazı işleri yapmaları için onlara yiyecek bırakılır. Tıpkı Anadolu'da evdeki cinlere hoş davranılması gibi. Türk mitolojisinde ise Alkarız figürü öne çıkar. Özellikle lohusa kadınlara hedef alan bu varlık gece vakti gelir, nefesini keser, bebeği alır ya da kadına zarar verir. Bugün hala Anadolu'nun bazı bölgelerinde al basması diye anılan bu olgu cin çarpması ya da karabasanla aynı kategoride değerlendirilir. İslam sonrası dönemde bu figür doğrudan cin anlatısıyla birleşmiştir. Yani al karısı zamanla dişi cin haline gelmiştir. Bu da halk inançlarının dini sistemle nasıl iç içe geçtiğini gösteren bir örnektir mesela. Japonya'da ise yokai adı verilen varlıklar geniş bir yelpazeye yayılır. Bazıları nesnelere, bazıları hayvanlara, bazıları ise doğrudan insan ruhuna aittir. Tıpkı cinlerde olduğu gibi yokailerin bazıları kurnaz ve zarar vericidir. Bazıları ise sadece şaka yapar ya da insanlara ders vermeye çalışır. Ama önemli olan şu, Japon halk kültüründe bu varlıklar korkunun değil, yaşamın olağan bir parçası olarak kabul edilir. Afrika mitolojilerinde özellikle Yoruba geleneğinde yer alan Oriksa isimli ruhlar da benzer şekilde doğa güçleriyle bağlantılıdır. Ateşin, yağmurun, bereketin ya da savaşın ruhlarıdır bunlar. İnsanlarla iletişim kurarlar, onları yönlendirir ya da cezalandırırlar. Oriksa inancı Latin Amerika'daki Katolik geleneklerle birleşerek yeni kültürel sentezlere, örneğin Brezilya'daki Candomblé ya da Santeria gibi melez dinlere dönüşmüştür. Bu da bize şunu gösteriyor. Bu varlıklar yalnızca yerel inançların değil, kültürel aktarımın ve dönüşümün de taşıyıcılarıdır. Şimdi şu soruyu sormak gerekir. Bütün bu varlıklar aynı şeyin farklı isimleri mi? Yani cin, elf, yokai, oriksa. Bunlar sadece farklı dillerde, farklı coğrafyalarda aynı ihtiyacın ürünü mü? Görünmeyeni açıklama, korkuyu somutlaştırma ve bilinmeyeni kontrol etme ihtiyacı. Dinler tarihi, psikoloji, sosyoloji bu noktada psikolojik bir açıklama yapıyor. İnsan zihni bilinmeyenle karşılaştığında onu kişileştirme eğilimindedir. Açıklayamadığı doğal olaylara bir ruh atfetmek, kontrolsüz korkuları bir varlığa yüklemek, zihinsel bir savunma mekanizmasıdır. Jung'un da dediği gibi bu tür varlıklar bilinçaltının projeksiyonları olabilir. Yani dışarıda değil, içeridedirler. Ama insan onları dışsallaştırarak onlarla baş etmeye çalışır. Ancak her şey yalnızca psikolojiyle açıklanamaz. Çünkü bu varlıklar yalnızca korkuların değil, aynı zamanda kültürel aidiyetin, ritüelin, hafızanın ve anlatının da bir parçasıdır. İnsanlar görünmeyen varlıklara sadece korktukları için değil, aynı zamanda birlikte inanmak, anlatmak, ritüel oluşturmak ve topluluk olmak için de ihtiyaç duyar. Sonuçta bu cin fikri ya da adına ne derseniz deyin, bu evrensel anlatının sadece İslami bir versiyonu olabilir. Ama yalnızca İslam'a ait değil, o daha büyük bir kültürel ihtiyacın, daha derin bir insanlık halinin tezahürü ya da belki de İslam inancının dediği gibi en başından beri zaten cindiler. İnsanlık tarihine baktığımızda farklı coğrafyalarda birbirinden habersiz toplulukların birbirine şaşırtıcı derecede benzeyen varlıklar hayal ettiğini görüyoruz. Bundan hep bahsediyoruz. Cinler, melekler, iblisler, ruhlar, gözcüler, elfler, divler, farklı dillerde, farklı isimlerle ama aynı işlevlerle karşımıza çıkan bu figürler sadece dini inançların değil, insan zihninin derin yapısının da ürünü olabilir mi? İşte bu noktada daha önce de çokça söylediğimiz Jung'un kolektif bilinçdışı kavramı devreye giriyor. Jung'a göre insan zihninde sadece bireysel deneyimlerden değil, türün ortak tarihinden gelen bir takım imgeler, eğilimler ve kalıplar vardır.
Jung bu evrensel kalıplara arketip diyor. Ana tanrıça, gölge kahraman, ihtiyar bilge ya da iblis gibi figürler yalnızca bireysel rüyalarda değil, aynı zamanda kültürel mitolojilerde de tekrar tekrar ortaya çıkar. Bu durum görünmeyen varlıkların, özellikle de cinler gibi varlıkların aslında insanın iç dünyasındaki korku, bastırma ve kontrol mekanizmalarının bir dışa vurumu olabileceği fikrini doğurur. Ama bu açıklama yeterli mi? Çünkü görünmeyen varlıklar sadece bireyin iç dünyasına değil, aynı zamanda toplumun yapısına da hizmet ediyor. Sosyolojik açıdan bakıldığında bu tür figürler çoğu zaman davranış normlarını pekiştiren, sınırları belirleyen ve kontrol mekanizması işlevi gören sembollerdir. Cinlerden korkan çocuk gece evden çıkmaz. Şeytanın kandırmasından çekinen birey itaatkar olur. Bir toplumda ahlaki düzenin korunması için görünmeyen bir denetleyiciye, bir cezalandırıcıya ihtiyaç varsa cin, iblis ya da melek bu görevi üstlenebilir. Yani bu figürler sadece içsel korkular değil, aynı zamanda dışsal disiplin aygıtlarıdır da sosyolojiye göre. Antropolojik olaraksa görünmeyen varlıkların evrenselliği insanların doğayla ilişkisini anlamlandırma çabasında yatar. Doğa güçleri, fırtına, kuraklık, hastalık, ölüm insanın kontrolünün dışındadır. Bu güçlere bir bilinç atfetmek, onları ruhlarla, tanrılarla ya da cinlerle açıklamak aslında doğayı anlamaya çalışmanın da bir yoludur o dönem için. Bu nedenle arkaik toplumlarda ruhlar sadece kötülük değil, aynı zamanda doğal dengenin bir parçası olarak görülür. Cinler yağmur getirebilir ya da kuraklık yaratabilir. Onlarla ilişki kurmak doğayla ilişki kurmaktır. Aslında burada tabii cinlerden kasıt demonolojiden, demonlardan bahsediyoruz. Tarihsel boyutsa bu figürlerin zamanla nasıl dönüştüğünü ele alır. Eski halk inançlarında saygı duyulan ruhlar tek tanrılı dinlerin yayılmasıyla birlikte çoğu zaman iblis, cin, şeytan olarak adlandırılmıştır. Zerdüştlükteki Daevalar eski İran halklarının kutsal ruhlarıydı söyledik. Zerdüşt diniyle birlikte yalanın ve kötülüğün temsilcisi haline geldiler. Benzer şekilde pagan tanrılar Hristiyanlıkta iblise dönüştü. Baphomet bile eski bir pagan tanrıdır. Yani görünmeyen varlıklar yalnızca zihinsel ya da kültürel eğilimlerin değil, iktidar mücadelelerinin ve dini reformların da konusu olmuştur. Kimi varlıklar kutsalken aynı varlıklar bir sonraki inanç sisteminde lanetli olabilir. Bu noktada şunu söylemek mümkün. Görünmeyen varlıklar fikri tek bir açıklamayla anlaşılabilecek kadar basit değildir. Jung'un arketipleri insan zihninin derinliklerine ışık tutar ama yeterli değildir. Psikoloji, sosyoloji, antropoloji ve tarih bir araya gelmeden bu figürlerin gerçek anlamı kavranamaz. Cinler sadece bir korkunun değil, aynı zamanda bir düzenin, bir hafızanın, bir anlatanın da taşıyıcısıdır. Bu yüzden onları sadece zihnin projeksiyonları olarak görmek indirgemeci olur. Hele bir de işin içine iman karışırsa iyice indirgemeci olur. Aynı şekilde yalnızca halk efsanesi ya da hurafe demek de meseleyi geçiştirmektir. Cinler ve benzeri varlıklar insanlık tarihinin ortak bilinç dışında değil, kolektif bilinçte yaşamaya devam ediyor çünkü. Korkularımızı, arzularımızı, kontrol çabamızı, isyanımızı ve inancımızı aynı anda taşıyorlar. Tarih boyunca insanlar yalnızca gördükleriyle değil, göremedikleriyle de yaşadılar. Ormanda kaybolan bir ses, gece yarısı uykudan uyandıran bir gölge, hastalıkla gelen bilinmeyen. Tüm bunların ardında bir anlam aradılar ve işte o anlam cin, melek, iblis, ruh, div, yokai, oriksa gibi isimlerle her kültürde şekillendi. Her bir insanın bilinmezlikle karşılaştığında verdiği tepkilerin bir ifadesiydi. Bu varlıklar bazen koruyucuydu, bazen tehdit edici, kimi zaman ilahi düzenin taşıyıcısı olarak sunuldular. Kimi zamansa doğrudan kaosun habercisi. Ama hangi biçimde karşımıza çıkarlarsa çıksınlar, ortak bir şeyi temsil ettiler. İnsanın yalnız kalmama arzusunu ve kontrol edemediğiyle başa çıkma ihtiyacını. Çünkü görünmeyen varlıklar sadece dışsal figürler değil, aynı zamanda içsel aynalardır. Onlar aracılığıyla kendi korkularımızla, arzularımızla, gücümüzle ve zayıflığımızla yüzleşiriz. Meleğin iyiliği de cinin karanlığı da bizim içimizde. Belki de bu yüzden bu kadar evrenseller. Belki de bu yüzden her kültürde, her çağda bir şekilde ortaya çıkıyorlar. Çünkü onlar bir uygarlığın değil, insan olmanın ürünü. Aynı zamanda bu figürler insanın yalnızca korkuyla değil, umutla da ilişki kurduğunu gösterir. Koruyan melek figürü yalnızca inanç değil, aynı zamanda güven ve teslimiyetin sembolüdür. Korkutucu cin anlatıları ise sadece tehdit değil, aynı zamanda sınırın, ihlalin ve uyarının ifadesidir. Yani bu varlıklar duyguların da haritasını çizerler. Görünmeyenin, bilinmeyenin, bastırılmış olanın. Kimi zaman içimize döneriz, kimi zaman göğe bakarız ama hep bir yanıt ararız ve o yanıt çoğu zaman bizden bağımsızmış gibi sunulan bir varlıkta tecelli eder. Belki de tüm bu anlatıların ortak özeti şudur: İnsan asla yalnız değil. Kimi zaman Tanrı'nın huzurunda, kimi zaman şeytanın vesvesesinde, kimi zaman doğadaki bir ruhun nefesinde, her zaman bir başka varlıkla birlikte düşünüyor kendini ve belki de olmak istemiyor yalnız. Çünkü görünmeyen birinin varlığı bize bu kaotik dünyada bir anlam, bir düzen, bir gözeten el duygusu veriyor. Bu ister psikolojik bir savunma olsun, ister metafizik bir gerçeklik. Önemli olan insanın tarih boyunca bunu hiç bırakmamış olması. Cinler, melekler, iblisler bunlar sadece efsane değil. Hala bizimleler, hala içimizde, kültürümüzde, dilimizde, korkularımızda ve umutlarımızdalar. Belki de bu yüzden onları anlatmaya devam etmek aslında kendimizi de anlamaya devam etmek demek. En azından ben öyle düşünüyorum. Daha önceki videolarımda söylemiştim. O yüzden belirtebilirim. İnançlı bir birey olarak bu dünyada yalnız olduğumuzu, hatta bu evrende yalnız olduğumuzu düşünemiyorum.
Ve tüm bunların psikolojik, sosyolojik açıklamaları olsa da amaçsız bir canlı olma korkusu benim insanlığıma ters geliyor. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.